Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin bu akşam yayınlanacak bölümden fotoğraflarımız gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu videonun ardından kamera arkası yeni görüntülerimiz gelecek. Takipte kalanlar zaten kamera arkası görüntülerden haberdar olabileceği arkadaşlar. O yüzden sizler de takipte kalın. Güzel görüntülerden anında haberdar olun arkadaşlar. İşte bölümde yaşanacak sahnelerin part iki bölümünü sizler için aktarıyorum arkadaşlar. Birbirinden harika dolu dolu kamera arkası görüntülerimiz var arkadaşlar elimizde. O görüntüleri de sıcak sıcağına sizler için paylaşacağım. Takipte kalın, kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Diziyle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizce ilerleyen bölümlerde Azize ile Devran arasında daha da yakınlaşmalar olacak mı yoksa değil mi? Yine tartışmalar olacak mı? Olaylar neler bekleniyor? Kendi yorumlarınızı yorum kısmında yazın arkadaşlar. Ben de sizlerin yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, dizimiz yayınlandığı günden itibaren, yani Devran katıldığı günden itibaren reytinglerde bir numarayız arkadaşlar. Bu bilgileri de sizlere aktarıyorum. Sizler de şimdilik bu güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım.